Ben Kıvanç'ın babası Mehmet Sönmez. Evladım şu an 4 aya yeni girdi. SMA tanısı 18 günlükken almıştı. Şu an kampanyamız %10, bir aylık oldu kampanyamız. %10'a ulaştık. Geri kalan %90 kısmı için size ihtiyacımız var. Allah rızası için evladımı görmezden gelmeyin. Ben bir Bandırma'nın doğma büyüme Bandırma'nın evladı olarak tüm bölge halkına, Bandırma halkına, Bandırma iş insanları, bölge insanına sesleniyorum. Allah rızası için evladımın sesini duyun. Lütfen bizlere yardım edin. Sizlere çok ihtiyacımız var. Lütfen Kıvanç'ın ellerinden tutun.
Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı bütün Bandırmamıza, bütün Türkiye'mize hayırlı olsun. Motosikletli arkadaşlarımız ve ATV'ci arkadaşlarımızla beraber bu etkinlikte hep beraberiz. İnşallah daha güzel günlerde yine hep beraber milli bayramlarımızı kutlamayı düşünüyoruz. Okan Bey'e bırakıyorum sözü.
Merhabalar, Kapıdağ ATV Başkan Yardımcısıyım ben. İsmim Okan Arslan. 23 Nisan'da SMA'lı kardeşimiz Karan için yaptığımız kortejimizi 19 Mayıs'ta da devam ettirmek istiyoruz. Şu anda da bayağı kulüpler olarak 7 kulüp toparlandık. Şu anda hazırız. SMA'lı kardeşimiz Karan'a da desteğimizi burada da yaptık. Kutuyu alıp hepimizden destek istedik. Herkese teşekkür ederiz.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve isimsiz kahramanları rahmet ve minnetle anıyoruz. Emanetiniz şerefimizdir. Duman.
Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Kurban olan yürüdüğün yollara, kara peçe yakışmıyor kullara. Uyan bak bizim hallara.
19 Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi yürü ileri. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Samsun'da başlayan savaş, Samsun'da bitmez. Samsun'da başlayan savaş, Samsun'da bitmez. Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Gün geldi 19 Mayıs, bir kıvanç oldu. Gün geldi 19 Mayıs, bir kıvanç oldu. Devrimler yürür el ele, tüm inanç oldu. Devrimler yürür el ele, tüm inanç oldu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler.
Uğruna düşersem hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma ana. Olur da düşersem hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma ana. Sağ olsun vatan, anam, anam, sağ olsun vatan. Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan? Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan? Biz doğuştan aşığız şanlı bayrağa, vurgunuz biz ayla yıldıza. Bir ölürüz bin doğarız, sen tasalanma, el değmesin yurduma. Biz doğuştan aşığız şanlı bayrağa, vurgunuz biz ayla yıldıza. Bir ölürüz bin doğarız, sen tasalanma, el değmesin yurduma.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutta gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan
1919 Mayıs 19, Samsun'dan güneş doğdu ülkeme sonsuz. Tükenen umutlara yaktı ateşi, Kurtuluş destanının yoktur bir eşi. Tükenen umutlara yaktı ateşi, Kurtuluş destanının yoktur bir eşi. Kalmasın gözün arkada, Türk genci ışığınla senin yolunda. Gençliğe hitaben kulaklarımda, Cumhuriyet, istiklal, nefsi müdafaa. Kalmasın gözün arkada, Kudretimiz damarlardaki asil kanda. Özgürlük, bağımsızlık karakterimiz, tarih bir kere yazıldı, değişmez asla. Özgürlük, bağımsızlık karakterimiz, tarih bir kere yazıldı, değişmez asla. Doğu, batı, kuzey, güney verdi el ele. Ya istiklal ya ölüm, koştu cepheye. Bir devir kapandı, millet uyandı. Bağımsızlık savaşını böyle kazandı. Bir devir kapandı, millet uyandı. Bağımsızlık savaşını böyle kazandı. Kalmasın gözün arkada, Türk genci ışığınla senin yolunda. Gençliğe hitaben kulaklarımda, Cumhuriyet, istiklal, nefsi müdafaa. Kalmasın gözün arkada, Kudretimiz damarlardaki asil kanda. Özgürlük, bağımsızlık karakterimiz, tarih bir kere yazıldı, değişmez asla. Özgürlük, bağımsızlık karakterimiz, tarih bir kere yazıldı, değişmez asla.
Kalmasın gözün arkada. Geleceği kuracağız ilim irfanla. Özgürlük, bağımsızlık karakterimiz. Tarih bir kere yazıldı, değişmez asla. Kalmasın gözün arkada. Türk genci ışığınla senin yolunda. Gençliğe hitaben kulaklarında. Cumhuriyet, istiklal, nefsi müdafaa. Kalmasın gözün arkada. Kudretimiz damarlardaki asil kanda. Özgürlük, bağımsızlık karakterimiz. Tarih bir kere yazıldı, değişmez asla. Tarih bir kere yazıldı, değişmez asla.